Evlilik, Yüce Allah'ın kulları için verdiği önemli rızıklardan bir tanesidir. Bu rızık öyle bir rızıktır ki Hazreti Adem ve Hazreti Havva ile başlar. Evlilikte hem fiziksel hem de ruhsal açıdan insan ihtiyaçları karşılanır. Bilimsel olarak teslim, te, tespit edilmiştir ki e, evlilik mutluluk hormonlarıdır. Evet, mutluluğun formülüdür. Evlilikle birlikte çiftlere bir takım sorumluluklar yüklenir. Ailede, ailenin temelinde sevgi, saygı, sabır, sadakat temellerinin olması gerekiyor. Bunun akabinde dünyaya gelen her çocukla anne baba arasındaki bağ daha da kuvvetlenir. Çocuklar bize Allah'ın emanetidir ve bu emanetler bizim için çok değerlidir. Biz onların hem dünyasını hem de ahiretlerini çok önemseriz, çok önem veririz. Evet, huzurlu bir aile için, huzurlu bir aile ortamında yaşamayı herkes ister. Aile içerisinde kimse kimseye benzemez. Görüşler, düşünceler, zevkler birbirinden farklı olabilir. Bu farklılıklardan dolayı aile içerisinde tartışmalar yaşanabilir. Aile bireyleri bunu göz önüne alarak bazı kurallara uyması gerekir. Ailede herkesin uyması gerekir. Birincisi, sağlıklı iletişim kurarlarsa. İkincisi, istişareyle hareket ederlerse. Üçüncüsü, empati anlayışı içerisinde her bireyde bu empati anlayışı oluşursa ve eşler birbirlerinin fıtratlarını iyi tanırlarsa, aile içinde eğlence ve dinlenme zamanları olursa Allah'ın izniyle bu ailede mutlu bir aile olur ve hane-i saadetten bir saadet inşa edilir. Evet, bizler çocuklarımızı nebevi metotla yetiştirmemiz gerekiyor. Bu metotta birincisi öncelikle imanı öğretmek çocuklarımıza. İkincisi imanla yaşamayı öğretmek ve üçüncüsü onları adab eğitimini vermek. Bunlar üç temel kuraldır. Bunlar üzerine çocuklarımızı yetiştirmemiz gerekiyor. Allah Resulü'nün bir hadisi var. Kişi, kişinin çocuğunu terbiye etmesi onun için sadaka vermesinden, yiyecek vermesinden daha hayırlıdır diyor Allah Resulü. O yüzden evlerimizin hane-i saadet olması için anne, baba ve çocukların her bireyin elinden geleni yapması gerekiyor ki öncelikle aileler, daha sonra ailelerin çoğalıp toplumların inşa edilmesi ve temiz, güzel ahlaklı nesiller yetişmesi için herkesin elinden geleni yapması gerekiyor bu konuda.